Merhaba arkadaşlar, yeni bir çalışmayla karşınızdayız. Nedir bu çalışmadaki konumuz değerli arkadaşlar? yirminci yüzyıl Osmanlı tarihi. Ne var yirminci yüzyıl Osmanlı tarihinde hocam? Trablusgarp Savaşı var, Balkan Harpleri var, Birinci Dünya Savaşı var ve kısmen Kurtuluş Savaşı'na bile bir iki soruyla değineceğiz. Buyurun başlayalım. Sadece bu bilgiye göre Mustafa Kemal için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakın arkadaşlar, sadece bu bilgi diyor. Paragrafımıza bakalım. Mustafa Kemal Harp Akademisi'nde okurken bazı arkadaşlarıyla vatan ve hürriyet düşüncelerini içeren bir dergi çıkarıp gizlice okulda dağıtmıştır. Hangi okulda? Harp Akademisi'nde. Bu nedenle mezuniyetini izleyen günlerde İstanbul'da bir, birkaç ay tutuklu kalmıştır. İlk görev yeri olan Suriye'de Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş ve bir ara gizlice Selanik'e gelerek bu cemiyetin bir şubesini açmış. Bakın, çıkardığı derginin konusu Vatan ve Hürriyet. Kurduğu cemiyetin başlığı ya da adı Vatan ve Hürriyet arkadaşlar, dikkat. Sadece bu bilgiye göre hangisi söylenebilir? Milli egemenlikten yanaydı. Padişahı devirmek istiyordu. Vatan sevgisiyle dolu hürriyetçi bir insandı. Sanırım herhalde bu kadarı yeterli. Bu paragrafta milli egemenlik vurgusu yok. Padişahı devirmekten bahsetmiyor. Neyden bahsediyor arkadaşlar? Bakın, vatan ve hürriyet sevdasından bahsediyor. Cevabımızı bulduk. Bu formatta Ö S Y M soruları oluyor. Dikkat. Yeni sorumuz geldi. Trablusgarp Savaşı sonucunda imzalanan Uşi Antlaşması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Soru köküne dikkat. A. Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğü ortaya çıkmıştır. Evet hocam, kendi toprağımızı koruyamayacak kadar güçsüz olduğumuz bu savaşta anlaşıldı. Benzerlik kurarsak değerli arkadaşlarım, örneğin Türkiye Selçukların da Babailer isyanını bastırmada zayıf kalması Moğollara cesaret veriyor. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki varlığı sona ermiştir. Evet, Kuzey Afrika'da kaybettiğimiz son toprak parçası Trablusgarp'tır arkadaşlar, yani Libya. Osmanlı Devleti'nde rejim değişikliğine neden olmuştur. Hayır arkadaşlar. Osmanlı'da Trablusgarp Savaşı sonunda herhangi bir rejim değişikliği veya taht değişikliği bile olmamıştır. Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı beşinci Mehmet Reşat'tır. Mondros ama Reşat dönemi değil, Mondros Vahdettin dönemi oluyor değerli arkadaşlarım. Yeni sorumuz geldi. Rusya'nın uyguladığı Panslavizm politikası hangilerinin çıkmasında etkili olmuştur? Arkadaşlar ta Rus Çarı birinci Petrolar zamanından itibaren bunun temeli atılıyor. Nedir arkadaşlar? Slav ve Ortodoks olanların tek çatı altında birleştirilmesi. Panslavizm hangilerinin çıkmasında etkili olmuştur? Değerli arkadaşlarım, bu İtalya ile yapılan bir savaştı, hatırlatırım. Bunun Trablusgarp'la, yani Trablusgarp'ın Panslavizm'de herhangi bir ilgisi yoktur değerli arkadaşlar. Ama Balkan Harplerinde kim o ulusları bize karşı özellikle kışkırtıyordu? Ruslar değerli arkadaşlarım. Aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinde özellikle Rusya'nın Avusturya, Macaristan ve Osmanlı ile Panslavizm politikası gereği Balkanlarda çatışması da vardı. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? iki ve üç oldu. Yeni sorumuz geldi. Her zaman söylüyorum, uzun sorular genelde kolay olur.
Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Değildir. Arnavutluk Osmanlı Devleti'nden bağımsızlığını kazanan son Balkan devletidir. Doğru. Bulgaristan birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nden en fazla toprak alandır. Doğru. Hayali vardı Büyük Bulgar Krallığı. Yunanistan ikinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne askeri yardımda bulunan devlettir. Hayır hocam, Yunanistan tarihi boyunca bize herhangi bir yardım yapmamış. birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne ilk saldıran devlet Karadağ'dır. Doğru, Yeni Pazar'a saldırıyor. Romanya birinci Balkan Savaşı'na katılmadığı halde ikinci Balkan Savaşı'na giren devlettir. Amacı Bulgaristan'dan toprak almaktı. Dobruca problemi de Bulgaristan'da yaşıyordu. O zaman biz değildir bulduk. Cevabımız C. Yeni sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in eğitim hayatı ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Lütfen, her zaman söylüyorum. altı Eylül'deki lisanstaki arkadaşlara öncelikle sesleniyorum. Soru köklerine lütfen dikkat. bin dokuz yüz beş yılında Harp Akademisi'nden teğmen rütbesiyle mezun olmuştur. Teğmen değil arkadaşlar, kurmay yüzbaşı, yani kurmay kolağası rütbesiyle mezun olmuş değildir bulduk ama diğerlerine bakalım. Okuma yazmayı mahalle mektebinde öğrendi. Doğru. Sonra Şemsi Efendi Okulu'na geçecek. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde ortaokul eğitimini aldı. Evet, askeri ortaokulu demektir. Edebiyatla Manastır Askeri İdadisi'nde ilgilenmeye başladı. Evet, sınıf arkadaşı Ömer Naci onu edebiyata alıştırmıştı. Ama e, özellikle lisedeyken Manastır Askeri İdadisi, İdadi Lise demek. Orada tarih öğretmeni Tevfik Bey'in desteğiyle tarihe de ilgi ve merakı artınca değerli arkadaşlar, bir de öğretmenlerinin telkiniyle edebiyatçı olmaktan vazgeçti ve iyi bir asker oldu. İstanbul'da Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni okumuştur. Evet, önce okula sonra akademiye gidip zaten mezun oluyor ve ilk görev yeri olan beşinci Ordu Şam'a geçiyor. Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'na girmesine hangisi etkili olmamıştır? Güçlü bir ekonomiye sahip olunması. Hayır hocam, Osmanlı maalesef o dönemde güçlü bir ekonomiye ya da güçlü bir silah sanayisine sahip değildi. Hatta yıllar sonra Birinci Dünya Savaşı biter ve Cemal Paşa, o üç paşalardan var ya, Cemal, Talat, Enverler. Cemal Paşa'ya bir gazeteci ölmeden önce, Cemal Paşa ölmeden önce sorar. Neden Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na girdi diye. Cemal Paşa tarihi ve acı bir cevap verir. Memurlarımızın maaşını ödemek için der değerli arkadaşlar. Güçlü bir ekonomimiz yoktu. Değildir bulduk. Almanya'nın kazanacağına inanmak vardı. Türk-Alman dostluğu vardı. Abdülhamit Han zamandan beri Almanlarla dostluğumuzu oluşturmuştuk. İttihat ve Terakki yönetiminin Almanya'nın gücüne ve kazanacağına inanması ve kaybedilen toprakları geri alma isteği ve hayali vardı. Birinci Dünya Savaşı'na giren Osmanlı Devleti'nin hareket planının temelini hangileri oluşturmuştur? Yani şöyle diyebiliriz. Biz neden Birinci Dünya Savaşı'na girdik? İttifak devletlerinin Avrupa'daki yükünü hafifletmek. Evet, Almanya bizi yanına niye çekmek istiyordu hocam? Bizim topraklar genişti. Bir savaşa girersek Almanya'nın yükü hafifleyecekti. Çünkü yeni cepheler açılacaktı.
Rusya'nın Orta Asya üzerindeki etkisini kırmak, evet. Rusların güneye inmesine engel olmak ve Orta Asya üzerindeki etkisini kırmak. Hatırlayın, savaştaki bir hayalimiz Panturanizm'di. Mısır ve Kuzey Afrika'yı ele geçirmek tabii ki var. Kanal cephesinde Cemal Paşa niye saldırdı iki defa? Mısır'ı, dolayısıyla Kuzey Afrika'daki topraklarımızı ele geçirmek, İngiltere'nin Hindistan'la bağlantısını kesmek için. Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı'na sokmak isteyen İttihat ve Terakki yönetimi amaçlarından hangilerini benimsemiştir? Turan İmparatorluğu kurmak Enver Paşa'nın hayaliydi ve o ittihatçıydı. Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nda kaybettiklerimizi geri almak en önemli nedenimizdi ve bizi de zaten savaşı İttihat ve Terakki sürükledi. Bu da onların amacıydı. Ama İslam Birliği değerli arkadaşlar Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ındı. Dolayısıyla doğruları arıyorsak bir ve iki diyoruz değerli arkadaşlarım. Yeni sorumuz geldi. Birinci Dünya Savaşı'nda devletlerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalmasını teşvik etmiştir? Hocam şunu anlasak olay biter. Kim bize savaşa girmeyin, tarafsız kalın diye telkinde bulunmaya çalışıyordu? Kimdi bunlar? İtilaf devletleri diyordu ki tarafsız olun. Niye? Böylece boğazları istedikleri gibi kullanıp Rusya'ya yardımı tarafsız Osmanlı boğazlarından götürebileceklerdi. O zaman kimler itilaftır? İngiltere ve Fransa. Dolayısıyla cevabımız da çıktı. Evet, yeni soruda Trablusgarp Savaşı'nda İtalya'nın Rodos ve on iki adayı işgal etmesinde hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diyor. on iki ada ve Rodos'u neden, neden İtalya işgal etti hocam? Bu adalar stratejik bir öneme sahipti ki halen de öyledir. Osmanlı donanması zayıftı, çürümeye terk edilmişti ve yetersizdi. Ama İtalya'nın siyasi birliğini kurmuş olması bin sekiz yüz yetmiş yetmiş bir'dir. Dolayısıyla bu savaşta bin dokuz yüz on bir on iki'dir. Arada kırk yıllık bir zaman var. Bu olay ona etki etmez değerli arkadaşlarım. Şöyle geç kurması falan, sömürge yarışında geç kalması falan deseydi belki olabilirdi. Değerli arkadaşlarım, Atatürk'le ilgili bir sorumuz var. Atatürk'ün doğduğu şehir olan Selanik'in bir liman kenti olması, liman ve İstanbul Avrupa Demiryolları üzerinde bulunması, liman ve demiryolu Selanik'in özelliklerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Kültürel alanda hareketlilik yaşanması, hocam limanı varsa, demiryolu varsa canlı bir kültürel hayat vardır çünkü etkileşim yoğundur. İletişim imkanına sahip olması, evet. Ne diyoruz? Liman diyoruz, demiryolu diyoruz. İletişim ve ulaşım imkanları gelişti. O zaman için ulaşım gelişmişse gazetelerde daha çabuk geliyordu. İletişim imkanı da sağlanıyordu. Savaşın etkilerinden uzak kalması, hayır arkadaşlar. Maalesef Selanik için öyle bir özellik söylenemez. Aksine herkes gözünü oraya dikmişti. Osmanlı Devleti'nin birinci Balkan Savaşı'ndan yenik çıkmasında hangileri etkili olmuştur? Savaş tehlikesine rağmen Balkanlarda ordunun önemli bir kısmının terhis edilmesi, yani dağıtılıp eve gönderilmesi. Hocam Gazi Ahmet Muhtar Paşa nasıl olsa Rusya bize garanti verdi ve saldırmayacak diyerek en tecrübeli altmış beş bin askeri terhis edip evine gönderiyor. Sözde Rusya'nın güvencesine inanarak. Ordunun ihtiyaçlarının karşılanamaması, hocam doğru düzgün iletişim bile kuramıyorduk. Dört cephede savaşıyorduk. Ordularımızın maalesef birbirinden haberi yoktu. Ve aynı zamanda ordu siyasete girmişti, particilik yapıyorlardı. Alaylı mektepli, itilaf, hürriyet ve itilaf ile İttihat ve Terakki ayrımları vardı. Dolayısıyla büyük bir trajedi de maalesef devamında geldi.
yirminci yüzyılda meydana gelen gelişmelerden hangileri Balkan devletlerini Osmanlı Devleti'ne saldırma konusunda cesaretlendirmiştir diyor arkadaşlar. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğünün ortaya çıkması zaten adamlara cesaret verdi. Osmanlı'nın dağılma sürecinin hızlanması bizim kötü durum başkalarına maalesef cesaret veriyor. Ama ikinci Meşrutiyet döneminin başlaması Balkan Savaşı'nın bir nedeni tabii ki olamaz değerli arkadaşlar. Doğruları arıyoruz. Onların cesaretlendiği şeyler bir ve ikiydi değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi ulusal mücadelenin lideri Mustafa Kemal'in tahsil hayatı içinde yer alan okullardan biri değildir arkadaşlar? Şemsi Efendi onun gittiği ilk modern okuldur. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne annesinin haberi olmadan sınava girerek kazandı. Manastır'da askeri idarede arkadaşlar edebiyatta ilgi sardı. Aynı zamanda tarihe bir ilgisi başladı değerli arkadaşlarım. İstanbul Harp Okulu'nu okudu. Sonra İstanbul Harp Akademisi'ni okudu. Mezun oldu ve Şam'a gitti. Ama Sanayi Nefise Mektebi Mustafa Kemal'in okuduğu okullardan biri tabii ki değildir. Bir uzun sorumuz daha geldi. Coğrafi keşiflerle ortaya çıkan sömürgecilik bir ülkenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını bir başka ülkenin kullanmasıdır. Sanayi devrimi Avrupa ülkelerinde ham madde ve pazar ihtiyacını artırmış. Böylece sömürgecilik yarışı devletler arası emperyalizme dönüşmüştür. Buna göre hocam, buna göre diyorsa, bu bilgiye göre diyorsa, bu paragrafa göre diyorsa asla kendi bilginizi katmayın ve buradan sadece bağlantı kurmaya çalışın. Buna göre savaşlardan hangilerinin bu duruma bağlı olarak ortaya çıktığı söylenebilir. Yani bunlardan hangileri nedeni sömürgecilik ve emperyalizmdir. Arkadaşlar Trablusgarp Savaşı'nda sömürgecilik var ama milliyetçilik yok. Dolayısıyla sömürgecilik var. Balkan Savaşları'nda milliyetçilik var ama sömürgecilik yok. Bu cevap olmuyor. Birinci Dünya Savaşı'nda hem milliyetçilik var hem de önemli neden sömürgecilik var. O zaman cevabımız bir ve üç oldu değerli arkadaşlarım. Son birkaç sorumuz. Toplam yirmi civarı soru çözmüş olacağız. Yukarıda özellikleri verilen savaş hangisidir? Bakalım. Türk ordularının bin altı yüz seksen üç ikinci. Viyana bozgunundan beri Avrupa karşısından süregelen geri ilerleyişi, geriye doğru gidişi son buldu. Arkadaşlar Sultan dördüncü Mehmet zamanında duraklamada Viyana kuşatmasında geri çekildi. Kutsal İttifak Savaşları başladı ve biz hangi olaya kadar bu geri çekilmeyi devam ettirdik? Sakarya'ya kadar. Bu bilgileri de çıkartabiliriz. Saldırı gücü kırılan Yunan ordusu savunmaya geçti. Türk ordusu taarruz pozisyonu aldı. Yunan'ın son taarruzu hangisidir? Sakarya bizim de son savunma savaşımız. Bir adı Subaylar Savaşı'dır değil mi arkadaşlar? Diğer adı neydi? Melhame-i Kübra. Süper arkadaşlar. Balkan Savaşları sonucunda imzalanan antlaşmalardan hangilerinde Osmanlı Devleti yer almamıştır? Hocam birinci Balkan Savaşı Londra ile, ikinci Balkan Savaşı Bükreş, Atina, İstanbul ve yine İstanbul Sırplarla ve Bulgarlarla İstanbul yapıldı. Yunan'la Atina yapıldı. Londra birinci Balkan Savaşı'nda, Bükreş yine ikinci Balkan Savaşı'nda yapıldı. İstanbul'da, Londra'da, Atina'da biz varız ama Bükreş Antlaşması Balkan uluslarının kendi içlerinde birbirleriyle yaptıkları antlaşmadır değerli arkadaşlar. Bir savaşta bir muharebeyi kaybetmek, savaşın tamamını kaybetmek demek değildir.
Diyen bir tarihçi iddiasına gelişmelerden hangilerini kanıt olarak gösterebilir? Yani bir parçayı kaybetmek bütün savaşı kaybettiğimiz anlamına gelmiyor. Bunu örnek Çanakkale'de zaten kazandık. Sakarya'da kazandık. Kütahya Eskişehir'de arkadaşlar yenildik ama bu yenilgi Kurtuluş Savaşı'mızın kaybedileceği anlamına tabii ki gelmiyordu değerli arkadaşlar. Hatta bu yenilgi esnasında birinci Maarif Kongresi'ni bile toplamıştık. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri T B M M'nin yasama yetkisini kullandığının göstergesidir? Yasama yetkisi, kanun arayacağız. Düzenli ordunun kurulması Mustafa Kemal'in Gediz yenilgisinden sonra aldığı bir karardır. Bir kanun değil, bir yasama değil. Tekalif-i milli emirlerini de başkomutan Mustafa Kemal çıkarmıştır. T B M M çıkarmamış. Başkomutanlık yasasını çıkaran meclistir ve yasa çıkartıyorsa yasama yetkisini de kullanmış oldu. Değerli arkadaşlarım, umarım faydası oldu. yirmi civarı soru çözdük. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve destek çıkmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.